Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz la. <laughs> Şimdi size yeni oyunlar oynayacağız arkadaşlar. Dur bakalım. Hop nereye geldik? Allah'ım. Allah'ım bunlar ne? Allah bunlar ne lan? Oğlum bunlar Miss Happy. Oğlum Huggy Wuggy'ye benziyor lan. Oğlum bu Huggy Wuggy mi? Allah'ım yarabbim arkadaşlar dur bakalım. Of oğlum ya yine geldik bir yerlere, Legolar megolar var. Allah'ım inşallah kötü çirkin bir şey değildir. Aha oğlum Huggy Wuggy var orada. Arkadaşlar buradan oğlum nasıl gideceğiz? Oo çok iyi çok iyi. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Burada Huggy Wuggy var. <laughs> Gidiyoruz vallahi gidiyoruz. Legolar var, ne kadar güzelmiş lan Legolar. Aha oyuncak dükkanındayız. Aha geliyor. Oğlum Huggy Wuggy geliyormuş. Oğlum ayıcıklar var. Oğlum şurada saklansam oyuncak gibi ne olur? Allah yine ya. Bir dakika arkadaşlar ya. Bir dakika ya. Yapamadım ki ama orada ya. Huggy Wuggy. Kardeşim bir dakika bir dakika. Huggy Wuggy sana bir şey soracağım. Huggy Wuggy kanka beni kovalamasan olur mu? Lütfen beni kovalamasan olur mu?
Lan git başımdan, neyi kovalamayayım lan?
Aa bak bir dakika el sallama. Oğlum dur ya. Kovalama ne olur kovalama Huggy Wuggy. Allah'ım ne olur. Şuradan gizliden gitsem ne olur ki? Görmez bence beni burada görmez arkadaşlar. Aha geliyor vallahi geliyor ya, görmüş ya, şu ayıcığın arkasına saklanamıyoruz mu? Vallahi saklanamıyoruz ya. Arkadaşım git ya git, vallahi geliyor mu? Oğlum hızlı da değilmiş, iyi bari iyi, o kadar da hızlı değilmiş arkadaşlar. Bir dakika gelme tamam dur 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 bir dakika oğlum yanlış yere geldim. Allah'ım buraya gitmem gerekiyordu. Allah'ım bu ne yapıyor, osuruyor mu? Arkadaşlar osura osura geliyor Allah. Allah ya yapma ya. Arkadaşlar yine geldi yine yakaladı ya. Ben buradan gideceğim vallahi var ya bu sefer geçeceğim arkadaşlar. Buradan girebilir mi bu? Arkadaşlar Huggy Wuggy buradan girebiliyor mu? Oğlum nasıl girebiliyor lan? Oğlum boyu yüksek diye ben buradan giremez zannettim ya oğlum. Yine ayıcıklar var bak. Oğlum ayıcık kardeş dur bir şunu bir oyalasana ayıcık kardeş bir oyala ya. Arkadaşlar oyala ne olacaktı ki ya? Oyalasan ne olurdu ki ya? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Bir dakika arkadaşlar, aha kaçıyoruz vallahi kaçıyoruz. Bu sefer aha oğlum buraya beni nasıl yakaladı? Yemin ederim çok tatlı lan. Oğlum içeri girmiştim ya. Sen beni nasıl yakaladın ya? Oğlum kızı düşürdük lan. Bir dakika tamam tamam neyse arkadaşlar buradan hızlı hızlı gidelim ya. Artık yeter ya. Şuradan gideceğim, Huggy Wuggy de görmesin. Aa geliyor yine geliyor. Sesler geliyor arkadaşlar. Bak geliyor bak nasıl geliyor. Oğlum gelmesene ya. Arkadaşım manyak mısın? Yürü git ya. Allah Allah. Oğlum çok pis çok pis osuruyor ya. Benden ne istiyorsun kardeşim? Yürü git ya. Bir dakika bir dakika Huggy Wuggy bir dakika bir dakika gelme Huggy Wuggy. Allah belanı vermesin. Aha aha girdi. Oğlum giriyormuş buraya. Allah'ım yarabbim. Oğlum ben giremiyor zannediyordum. Oğlum giriyormuş buraya. Aha gelecek mi? Artık gelmesin arkadaşlar yeter artık ya. Aa tamam Allah dikenler yine geldi. Allah'ım yarabbim ben bu dikenlerden ne çekiyorum? Aha yukarıda zıpladık çok güzel oldu. Ona basacağız mı? Yok basmıyoruz. Arkadaşlar yine yukarı zıpladık. Vallahi yine zıpladık. Aha yine zıpladık. Oh güzel geçtik arkadaşlar buraları. Aha borunun üstünden geçiyoruz. Şuradan şuraya zıplayalım. Yine borunun üstünden Allah'ım şuradan bir düşersem var ya çok kötü olur. Oh düşmedim. Vallahi düşmedim. Arkadaşlar düşmüyorum çok güzel gidiyorum. Aha vallahi çok güzel geçtik. Oğlum buradan düşmemiz lazım. Vallahi dikenlere düşersek çok kötü üzülürüm. Arkadaşlar dikenlere düşmeyelim bir dakika hızlı hızlı gidelim buradan. Vallahi var ya artık yemin ederim var ya popom acıyor ya. Yemin ederim popom acıyor arkadaşlar. O yüzden boş verin dikenlere düşmeyelim arkadaşlar. Dua edin hatta ya. Vallahi dua edin ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Aha oğlum bir şeyler yükseliyor lan. Biz nereden gideceğiz şimdi? Aa, o merdivenlerden çıkacağız herhalde arkadaşlar. İyi bari burası yükseltmiyormuş ha. Hadi geçelim şurayı ya. Şuradan da çıkalım arkadaşlar. Bitirelim burayı. Hızlıca bitirelim var ya arkadaşlar. Hızlıca bitireceğim ben bu bölümü büyük ihtimalle. Aha buraya zıpla diyor. Borunun üstüne zıpladık arkadaşlar. Aha buraya da zıpladık. Aa çok güzelmiş lan. Oğlum gidiyorsun oraya buraya. Aha merdiven alıyorum buradan. Arkadaşlar bir dakika. Aha merdiveni aldık. Vallahi merdiveni aldık. Kısa boyumla her şeyi yapıyorum arkadaşlar ya. Böyle bir şey olamaz ya. Kısa boyumla vallahi her şeyi yaptım. Aha buradan da çıktık. Nereye gidiyoruz? Kardeşim ne bekliyorsun orada? Kardeşim oğlum kardeşim bana bir cevap versen. Oğlum sen şeytan mısın? Yürü git. Bak. Şeytan mısın lan? Şeytan mısın? Hayır hayır.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya.
Oğlum şeytansın. Aa yürü git lan. Korktum ben senden. Yürü git başımdan. Aha aha. Oğlum nereye geldik lan? Allah'ım yarabbim Huggy Wuggy. Oğlum nereye geldik ya? Aha oğlum güzelmiş lan. Oo çok eğlenceli. Oğlum vallahi eğlenceliymiş. Ben buralardan çok güzel zıplarım. Aha Huggy Wuggy geliyor arkadan. Vallahi geliyor arkadaşlar. Allah'ım yarabbim ya. Gelmesene ya. Kanka gelme ya. Gelme kanka ya. Oğlum geldi yaklaştı. Vallahi yaklaştı. Arkadaşlar bu Huggy Wuggy beni nasıl yendi lan? Oğlum çok da güzel gidiyordu. Nasıl yendi? Bizim bir şey mi yapmamız lazım arkadaşlar? Arkadaşlar bizim herhalde bu Huggy Wuggy'ye bir şey yapmamız lazım ya. Nereden yapıyoruz ki? Nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Aha. Oğlum söylesenize bunları bileceğim diye ya. Ben yeni gördüm. Vallahi yeni gördüm ya. Bileydim çoktan vurmuştum. Aha vallahi çok güzel zıpladık arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi daha niye zıplamadık oradan? Oradan zıplasaydık belki yanmazdık. Aha yine geliyor yaklaştı Huggy Wuggy. Aha. Öyle de geri gidersin. <laughs> Oğlum yendim lan. Huggy Wuggy'yi yendim arkadaşlar. Çok güzel oldu vallahi. Aha geldik. Oğlum Huggy Wuggy'yi yenmişken niye bir daha bir daha baştan? Aha zar var oğlum. Ne yapıyor lan bu zar? Allah zıpla. Arkadaşlar bana mı vuruyormuş bu zar? Bir dakika bir dakika yavaş zar bir dakika. Yavaş kanka yavaş Allah. Son anda geçtik arkadaşlar gördünüz değil mi? Vallahi vallahi sonunda geçtik. Allah bizi öldürecek bu. Yemin ederim öldürecek. Aha iyi iyi çok güzel. Aha oğlum zeka küpleri. Arkadaşlar ben bunu hiç yapamadım mı? Vallahi hiç yapamadım. En büyük aptal yazıyor lan. Arkadaşlar hatta doğum günümde annem aldı bana. Yemin ederim. Ama oğlum çıkıyormuş da çok güzel lan. Oğlum geçtik lan. Oğlum normalde yapamıyorum ama oyunda yaparım işte. <laughs> Ben zekiyim oğlum. Aptal değilim. Ben normalde yapamıyorum ama ya. Arkadaşlar biraz şaka yaptım. Aha oğlum zıplayacağız lan. Vallahi zıplayacağız lan. Oha çok güzel.
I believe I can fly.
Yemin ederim en sevdiğim yer, en eğlendiğim yerlerden birisi arkadaşlar. Bir dakika şimdi Allah düşüyorduk. Vallahi düşüyorduk, billahi düşüyorduk arkadaşlar. İyi oldu çıktığımız, Allah'ım yine gidiyoruz. Allah'ım gidiyoruz. Bir dakika bir dakika, aha da geçtik. Vallahi da geçtik, billahi da geçtik. Burayı da geçtik, her şeyi geçiyoruz. Biz çok iyiyiz. Aha vallahi açtık. Dur şimdi bir dakika zıpla. Hop hop zıpladık hop. Evet işte bu. Arkadaşlar burayı da geçtiğimize göre bir dakika. Allah çok yüksek. Anam çok yüksek. İnşallah buradan düşmem. Vallahi buradan düşersem var ya. Oo, aşağıdaki dikenlere bak kalın kalın. Of. Geçtik iyi. Arkadaşlar şimdi aha ne oldu? Aa böyle mi gidiyoruz? Aa arkadaşlar aynı Tetris gibi lan. Oğlum çok güzel çok eğlenceli. Oğlum kendimi görmüyorum ki. Allah'ım dikenler var aşağıda. Vallahi kendimi göremiyorum atlayınca. Aha. Allah dur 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 yanlış yanlış bir dakika zıpla zıpla oğlum gitme gitme.
Arkadaşlar dans edelim, arkadaşlar dans edelim.
Arkadaşlar gitmeseydik iyiydi ya. Tamam tamam bu sefer yapacağım. Bu sefer kesin yapacağım arkadaşlar. Bir dakika oğlum çok da güzel gidiyoruz ha. Hop hop evet. Allah düşme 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 oğlum.
Dikenin üstüne düşse görmüştüm şimdi arkadaşlar. Hop hop hop. Evet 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 geçtik. Vallahi da geçtik, billahi da geçtik. Burayı da geçtik, burayı da geçtik. Hoppa hoppa. Hop. Oğlum güzelmiş lan ama eğlenceli oyunmuş ha. Vallahi bak. Hop zıpladık. Çok güzel zıpladık. Arkadaşlar Allah Allah düşeceğiz lan. Allah'ım yarabbim. Hop. Aha vallahi geçtik lan. Düzeldi mi? Aha düzeldi. Vallahi düzeldi, billahi düzeldi arkadaşlar. Şunu açalım hoppala. Aşağı iniyoruz. Yine bodrum kata iniyoruz. Allah belasını vermesin, yine bodrum kata iniyoruz ya. Yapmayın oğlum, böyle şeyler yapmayın. Aha. Allah Allah bismillah. Arkadaşlar biraz sessiz. Biraz sessiz olalım arkadaşlar. Lütfen sessiz olalım. Allah'ım aşağıya mı atlayacağız? Ya yapma valla. Allah vallahi atladık. Ha elimize gidiyor. Oğlum şunun tipe bak. Yemin ederim çok korkunç. Oğlum bir dakika bir dakika. Bir dakika gelme. Gelme kanka gelme. Gelme oğlum şunun tipe bak. Allah'ım yarabbim. Oğlum öldürmemiz lazım. Bir dakika hemen öldürelim. Aha vallahi James Bond. Oğlum çok güzel kaçtık lan. Vallahi iyi kaçtık. Allah yarabbim bir dakika köşeye sıkıştık. Arkadaşlar köşeye sıkıştık. Çok fena köşeye sıkıştık. Aha vur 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 şu kolunu. Aha bir tanesini götürdük. Bir tanesi gitti. Allah Allah James Bond. Oğlum çok güzel geçiyoruz. Yemin ederim var ya. Hop James Bond. Böyle de kaçılır. <laughs> Hadi. Aha onu da kırdık. Hop ne oldu lan? Ne oldu lan? Hop döndüm Mevlana. Huggy Wuggy hiçbir şey yapamadı arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Oğlum benimle uğraşmayacaksın Huggy Wuggy. Benimle uğraşmayacaksın Huggy Wuggy. <laughs> Gördün mü arkadaşlar, Huggy Wuggy'ye benimle uğraşmaması gerektiğini gösterdik. Şimdi gidiyoruz vallahi. Aha bir yere geldik. Allah burası hızlı mı? Allah'ım düşme düşme ne olur düşme. Arkadaşlar yine geldik. Hoppa hop zıpla. Oğlum buralarda ben yanıyorum normalde. Ah vallahi yanmıyoruz ha. Çok güzel gidiyoruz. Bu sefer çok güzel gidiyoruz. Hop oğlum aha bitti. Bitti vallahi bitti. Oğlum kapıyı açmak istemiyorum. Vallahi ne çıkacak karşımıza? Aha araba. Arkadaşlar araba çıktı. Arabayla gidiyoruz lan. Miss Happi's Toyshop. Arkadaşlar Huggy Wuggy'nin oyuncak dükkanıymış burası herhalde. Aha orada Huggy Wuggy var lan. Vallahi orada Huggy Wuggy var. Allah. Aa arkadaşlar araba sürebiliyoruz lan. Oğlum çok güzel gidiyoruz ha. Vallahi var ya arabayla çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Bas gaza aşkım bas gaza. Huggy Wuggy'ler görüşürüz dediğine göre biz de arabayla buraya geldiğimize göre hop keşke çarpabilseydik lan. Oğlum araba ne kadar büyükmüş de arabanın altından geçiyormuşuz ha. Almost there. Bir dakika. Şu merdivenleri çıkalım arkadaşlar. Oğlum ne kadar uzunmuş lan merdiven. Oğlum aşağı bakmak istemiyorum. Aşağı bakarsam kesin yere aşağı düşerim arkadaşlar. O yüzden aşağı aşağı bakmayacağım. Vallahi var ya oğlum çok değişik. Allah çok yüksekmiş ya. Çıkak da gidelim arkadaşlar. Vallahi çok yüksekmiş. Aha oğlum zıplamayla çıkılmıyormuş lan. Vallahi aşağı düşecektim az daha. Oğlum durun bir dakika bir dakika durun lan. Buradan hızlıca çıkmamız lazım arkadaşlar ya. Oğlum ben çıkarım buradan değil mi? Düşmeden çıkarım. Oğlum düşmem ne var lan? Harbiden düşmem ne var? Oğlum ben niye maymun gibi çıkıyorum lan? Oğlum niye maymun gibi çıkıyorum? Allah Allah. Oğlum maymun gibi çıktık ya. Aha oğlum ben çıktım. Vallahi ben çıktım. <laughs> Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bitmiş oyun. Vallahi bittiğini bilmiyordum ha. Aha oradan start. Bir daha baştan başla diyor herhalde. Allah Allah bir dakika bir dakika oğlum bir dakika. Hayır hayır. Oo ağacı çıktık. Arkadaşlar ağacı çıktık, gördünüz mü? Aha vallahi ağacı çıktık. Evet arkadaşlar şurada arkamda da ben varken yine size bir sunum yapacağım arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olup bu videoyu beğenip bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayın canlarım. Oğlum ağaçların üstünden gidiliyormuş ya la. Bir dakika daha yine orada ağaçların arasında Huggy Wuggy'ler vardı. Ben onlara bakmak istiyordum ya. Arkadaşlar bir dakika, aha Huggy Wuggy'ler. Oradasınız, gördüm ben sizi.
Huggy Wuggy'ler doğdu lan. Oğlum yanmıyormuşsun ya. Hoppala. Hoppala. Oğlum çok güzel zıpladık. Bura Huggy Wuggy'nin. Evet arkadaşlar, bura Huggy Wuggy'nin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Ben böyle biraz dolanayım mı ki ya? Oğlum zıplayamadım ya. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oğlum zıplayamıyoruz ya la. Hop şuradan zıpla. Tamam, çok güzel zıpladık. Hop buradan da zıpla. Olmadı.